Arkadaşlar merhabalar herkese. Selamünaleyküm. Şu anda Balıkesir'in İvrindi ilçesindeyiz. Bu gece yani 24 Nisan gecesini 25 Nisan sabahına bağlayan gecede bir don olayımız oldu. Eksi 2.4 2.5'e kadar indik. Biz burada ne yapmıştık arkadaşlar? Mini yağmurlama sistemi kurduk ağaçlarımızın üstüne. Her ağacımızın üstünde arkadaşlar mini yağmurlama sistemimiz var. Hava sıcaklığı 2 dereceye düştüğünde dün arkadaşlar biz ne yaptık? Sistemimizi çalıştırdık. Gün doğdu ve saat 10 gibi biz bu sistemi kapattık arkadaşlar. Ve sonuç arkadaşlar, mini yağmurlama sistemiyle yaptığımız işlemler arkadaşlar. Sonuç bu. Hiçbir sıkıntı yok Allah'a şükür. Şöyle hiçbir zararımız yok arkadaşlar. Bu mini yağmurlama sistemi arkadaşlar işe yarıyor. Şöyle hiçbir sıkıntımız yok. Olsaydı zaten belli olurdu. Şöyle sıkıntımız yok arkadaşlar. Yani bu sistem işe yarıyor. Daha önce de 2017 yılında bu sistemi arkadaşlar ben kurmuştum. Ve diğer büyük bahçede sonuç almıştım. Bu bahçede o sistem henüz yoktu. Bu yıl bu bahçeye de kurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eksi 2.4 ve 2.5'te hiçbir sıkıntımız olmadı arkadaşlar. Maşallah yemyeşil ağaçlarımız. Hayırlısı. Herkese bereketli sezonlar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.